Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün yavrularımız çıktı. İki tane e, mavi çavuşlu hünkârımızın yavruları. Bakın. Yavrular burada. Anne baba e, uzun süredir yavru bakmıyordu. Çünkü bu kuşları e, bu kümesimize yeni getirdik. Bir türlü yuva tutamadılar. Şu anda da gördüğünüz gibi kasanın üzerinde e, artık mecburen buraya bir e, yuvalık koydum. Burada e, yuva tutsunlar diye. Defalarca e, aşağılara yumurtladılar, yerlere yumurtladılar. E, ya da gidip başka bir kuşun yuvasına e, yumurtladı dişi. Hep e, heba oldu yavrular, yumurtalar. E, tası oraya koyduktan sonra artık e, yuva tuttular. İki tane yavru var. Biri bugün çıktı, biri dün çıktı. E, şöyle bunları alayım. Dur, dur kızım, dur, dur, dur yavrum, dur. Bu dişi olan, bu da erkek olan. Aslında yumurtaları ben kuşlar yumurtladıklarında alıyorum. Dur kızım, dur, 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 dur. Ee, kuşlar yumurtladıklarında yumurtaları alıyorum ama ona rağmen bir yavru, şu küçük yavru diğerine göre daha geç çıktı. Yaklaşık e, yirmi dört saat fark oldu aralarında. Gördüğünüz gibi e, hemen bu fark yavrularda belli oluyor. Bakalım, göreceğiz. Büyütsünler inşallah sağlıklı bir şekilde. Anne baba da burada, oldukça güzel kuşlar. Mavi çavuşlu klasik hünkârlarımız. Öndeki dişi, arkadaki erkek. Bunlar bizim damızlıklarımız. Ufak tefek hataları var kuşların. Ee, ama yine de e, türünün iyi örneklerinden. Yavrularımız da burada. Bakalım. Bugün ayın yirmi altısı bu arada. yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir. İnşallah ikisi de büyür. Büyümezse de biz elle zaten e, gerekli takviyeyi yaparız. Yine küçük olana biraz takviye yapacağız ilk etapta. Öyle görünüyor. Bakalım nasip. Değerli arkadaşlar, YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, bizlere destek olmak adına lütfen e, videolarımızı e, sosyal medya ağlarınızda paylaşın ve kanalımızın büyümesine katkı sağlayın arkadaşlar. Ee, bu arada kuluçka takip uygulamamızı da e, kullanabilirsiniz. Orada da e, Güzel kolaylıklar sağlıyoruz. Yavrular yumurtlayınca, şey kuşlar yumurtlayınca uygulamaya verileri giriyoruz. O e, bize yumurtaların çıkacağı gün uyarı veriyor. Uyarı mesajı geliyor. E, dediğim gibi e, Android telefonlar için şu anda Google Play'de indirebilirsiniz. Hepinize e, bol bereketli üretimler dilerim. Hastalıklardan uzak güzel bir sezon geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.